Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz. Kime yapıştırıyoruz?
Erdem.
Erdem'e yapıştırıyoruz. Çıkın çıkın gelin dedik. Geldiler, yapıştırıyoruz. Bunları almak isteyenler ugurtakitattoo.com.tr'ye girip oradan sipariş edebilirsiniz. Kapınıza kadar geliyor. Köylerde oturanlar maalesef gönderemiyoruz. Kusura bakmayın. Sonra YouTube kanalıma giriyorsunuz. Videosunu seyrediyorsunuz. Kendinize yapıştırıyorsunuz. Ya da İzmir Şirinyer'e yakınsanız geliyorsunuz. Ben yapıştırıyorum. YouTube'a da abone olmayı unutmayın ha.
Peki.
Kaldırıyorum. Bakalım ne çıkacak. Biz biliyoruz ama siz bilmiyorsunuz. Onun için. Şey, fantastik yapıyoruz, öyle şey yapıyoruz. Heyecan yapıyoruz. Kaldırıyorum. Kaldırdım. Bunlar matlaşınca mükemmel duruyor. Şöyle kabarık olanları böyle su sıkıyorsunuz. Kaygan kısmıyla böyle yaptığınız zaman bunlar oturuyor. Bir saat hiç kıpırdamadan durduğunuz zaman da güzel duruyor. Ve kıskananlar çatlasın diyorsun. Çıkın çıkın gelin.